Oy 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 kurban olurum sana. Seni şu sofrada tekrar gördü ya bu gözler. Vallahi ölsem de gam yemem ha paşam.
Hayırlı sabahlar abla.
Hayırlı sabahlar gülüm. Ama ne demişler? Bir musibet bir nasihattan iyidir.
Gülnaz nerede?
Zeynep ablamla gelir birazdan. Hayırdır? Özledin mi?
Abla.
Soruşturuyorsun ablam. Heh. Geldi seninki. İnsan lafın üstüne.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.
Günaydın.
Hayırlı sabahlar gülüm.
Hayırlı sabahlar.
Abla, annem nerede?
Babamın kahvaltısını götür, gel şimdi.
Ay bunlar da bu ne aşk, bu ne sevgi ya. Böyle elleriyle besliyor.
Ay.
Al şöyle. Hadi bir yudum da çaydan.
Ben kendim içerim Asiye. Daha o kadar düşmedi ki.
Estağfurullah ağam. Ne demek düşmek? Ya sen az hareket et de çabuk iyileş diye bunlar.
Ya insan öyle bir başkasının elinden yiyip içince kendini kötü hissediyor. Öyle elden ayaktan düşmüş gibi. Ömer gitti mi?
Yok, nereye gider? Hiç gider mi buradan o? Bütün gece buradaydı. Konağı bekledi, bizlere sahip çıktı. Biliyorsun işte, senin oğlun.
Benim oğlum Asiye. Benim oğlum.
Oo, hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar. Hayırlı sabahlar Naile teyzem, gel.
Yesem mi?
Kızlar.
Merdo'dan haber var mı?
Yoktur ağam. Lakin endişeye de mahal yoktur. Bütün adamlarımız arazide didik didik arıyorlar. Ben de şimdi gidip bir bakacağım.
En iyi tazılarla, en iyi iz sürücülerle arayın. Kimseye zarar vermeden bulmamız lazım.
Merak etmeyesin ağam. Bulacağız. Bulup bir güzel hesap soracağız.
İlyas emmi?
Buyur ağam.
Sakın ha. Zarar vermek yok. Adamlarını iyi tembihle. Onunla bizzat kendim hesaplaşacağım.
Olur ağam.